Saat gecenin on ikisi. Ulan bu yetmiş yaşındaki adam, oğlum buna E Y T vurmadı mı anasını satayım, bu yetmiş yaşındaki adam hala çalışıyor bu saatte ya. Hayırlı geceler komşu. Saat olmuş gecenin on ikisi. yetmiş yaşına gelmişsin. E Y T vurmadı mı sana, emekli olmadınız mı daha?
Ya kardeşim sana ne ya? Çalışıyoruz burada, ekmeğimizin peşindeyiz ya.
Şuraya bak ya, ver biraz tadımlık ver hele tadına bakalım ya. Abi yetmiş yaşına gelmişsin hala çalışıyorsun ya.
Ya oğlum çalışmayıp da ne yapacağım ya?
Saat on iki ya.
Olabilir, ne yapayım?
Allah Allah. Diğer yarısına da yeşillik, üstüne biraz yeşillik koy. Sakız mı var içinde lo? Abi yeşillik koy diyorum, aynı malzemeyi koyuyorsun ya. Domates bir şey koy. Nar ekşisi sık. Yeter abi artık emekli olmadın mı? Git şu dükkanı kapat ya.
Ya hadi git işine bak oğlum ya, gece gece ya.
yetmiş yaşına gelmişsin. Bırak biraz dükkana genç insanlar baksın ya.
Ya bırak git hadi.
Hadi.